Benim bildiğim yani beynim akıyordu. O derece akıyordu burada.
İki tane kayıt açtırmayın. O ben
Ha, onu açtırdın mı sen? Ha, tamam.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizlerde biraz durum karışık. Çok şükür ben iyiyim ama kız kardeşim iyi değil. Yani daha doğrusu bebek biraz aceleci davranıyor. Bizim aramıza bir an önce katılmak için. E, elinden geleni yapıyor Melek ama e, yani yatıyor, dinleniyor vesaire ama şu an otuz sekiz yani otuz sekiz demişim ya, yirmi sekiz haftalık olmasına rağmen erken doğum riski var. O yüzden doktoru bizi Antalya'ya sevk etti ve şu an Antalya'dayız. Melek doktor çağırıyor. Doktorun yanına gidelim, devam edeceğiz. Önce doktorun yanına gidelim. Asansördeyiz. Asansördeyiz. Hastane köşelerinde sürünüyoruz. Ama elbet bugünlerde geçecek. Odamıza geçmeyi merakla bekliyoruz da daha geçemedik. Anam dört dedi.
Ona odanın başı dönüyor kız.
Kapılar açılıyor. Teşekkür ederiz. Hay. Allah'ım, her yer her yere benziyor. Her yeri karıştırdık, kaybolduk, bir şeyler oldu. Yakın yerler değil. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Şöyle şurada durayım da iki dakika açıklama yapayım. Ee, hastanedeyiz, yatış yaptık. <laughs> Melek gidiyor. <laughs> Bir şeyler atıştırıp geleceğiz. Ee, erken doğum riski var. Söyledim mi bilmiyorum. Doktor yatış önerdi. Yatacağız yani, başka çaresi yok. Ne kadar e, gerileyebilirlerse doğumu gerileyecekler. Yani olmaması için. Yani günü gelene kadar şey yapmayacaklar. Günü gelene kadar bekletecekler. Ee, içeride
Ay.
bir asansöre biniyoruz, bir çıkıyoruz. Aşağı ineceğiz arkadaşlar. iki dakika Melek'le birlikte. Şimdi seni merak ediyorlardır. Nasılsın?
İyiyim ya. Bir sıkıntım yok aslında ama
N S T'ye falan girip girip çıkıyoruz sürekli. Daha doğuma çok erkenmiş değil mi?
ya bir, bir şey demiyorlar. Hani net bir şey söylemiyorlar. Bir ay sonra da olabilir, bir gün sonra da olabilir.
Aynen.
O yüzden net bir şey kesinlikle söylemiyorlar. Biz de bilmiyoruz.
Aynen.
Bir sıkıntı da yok şimdilik, bir şey de yok ama.
Bir sıkıntı yok. Yatsan dinlensen daha iyi olur dedi. Ama Melek ısrarla e, aşağı inip biraz e, bir şeyler atıştıralım dedi. Galiba can tatlı bir şeyler istiyor. E, gezmesine bir şey demedi. Arada dedi dolaşsan da iyi olur dedi. O yüzden aşağı kantine doğru iniyoruz şimdilik. iki dakika. Ondan sonra yukarı çıkacağız.
Ben size durumlardan bahsederim. Şimdi serum bağlanacakmış zaten. Melek de serum bağlanmadan iki dakika inelim. Ondan sonra uyuruz dedi. Ben zaten e, bugün işten izin aldım. Yarın da izinliyim. Pazartesi işbaşı yapacağım. <laughs> Allah diyor.
Ama çok tuhaf değil mi? Bak doktor diyor ki N S T'de hani küçük küçük ara ara sancılar çıkıyor. Ama ben hiçbir şey hissetmiyorum.
Sancısı çıkıyor N S T'de. Meleğin.
Ama ben hiçbir şey hissetmiyorum. Ya bedenen, bedenen hiçbir şey <laughs> Bu da dalga geçiyor benimle.
Melek hiçbir şey hissetmiyorum diyor. Niye bilmiyorum.
Hamile kaldın, aşermedin. Miden bulanmadı.
Maskeyi aç.
Onu bunu yapmadın. Sancın çıkıyor, hissetmiyorum diyor. Kızım sen nasıl anasın diyor. <laughs> Ne yapayım, hissetmiyorum diyor.
Gerçekten nasıl anne bilmiyorum. Ne midesi bulanıyor, ne kusuyor. Maşallah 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 diyelim de.
Maşallah da.
Ee, ne bileyim hani millet in, en azından yani insan hani canı bir şey aşermese de yani kocasını süründürmek adına böyle canım şunu istiyor bunu istiyor der yani. Melek önce öyle diyordu ama yapmadı.
Evet.
Bilmiyorum. Darısı benim başıma inşallah. Heh, şuradan birisi ee, şarkı dinleyerek geliyor da telif yemeyeyim diye kapattım. Darısı benim başıma inşallah en sağlıklısından, en hayırlısından, en güzelinden.
En güzelinden. İsteyen herkese.
Rabbim isteyen herkese nasip etsin inşallah. Neyse biz gidelim bir aç karnımızı doyuralım. Gene bir yerlerde görüşürüz. Ben size haber ederim. Biz yiyeceklerimizi aldık. Kektir, lahanadır, meyve suyudur. Odamıza çıkıyoruz. Ucunu ver. Tüp geçit diyor arkadaşlar. Şu yolun uzunluğuna bir bakın. Ve Melek her seferinde buraya inmek istiyor. Israrla. Yürü yürü yürü. Koca göbeğine bakın. <laughs>
Kocaman diyor, küçücük benim gibi.
Ay. Güvercinler bile burada. Kaç katlı. Bu daha geziyor burada. Daha geziyor. Ben bir takım bir şeyler aldım. Bu arada söyleyeceklerim var. Çakıla mama aldım. Bu çakılın maması. Bir tane şöyle az bir şey kendime peynir aldım. Fazla bir şey yemediğim için. Ee, şu muzu Meleğe götüreceğim. Birkaç bir şeyler daha aldım. Onu da götüreceğiz. Ama aşağıda tabii. Aşağıda arabada çıkartmadım. O getireceklerimi buraya çıkartmadım. Biz hastaneden çıktık. Ee, şimdilik bir sıkıntı yok. Ee, doğum geciktirici iğne vesaire bir şeyler vurdular arkadaşlar. Yani doğumu e, geriletebilmek için en azından doktor otuz haftaya girmesi gerektiğini, yani otuz dört haftaya kadar gelişmesi gerektiğini söyledi. O yüzden e, ben iki gün izin almıştım zaten. Bensiz bir, bir gün yattı sadece. Gece, akşamı da yatmadı galiba. Gündüz yattı. Akşamına çıkarttılar sanırım. Evet. E, Sedef gidecekti yanına, erkek kardeşimin e, kız arkadaşı. iki üç günde ben kalayım abla, tek başına kalmasın diye. Öyle olunca e, neydi onun adı? Sedef gitti. Melekgil'in taburcu olma işleri çıktı işte. Şimdi ben Melekgil'e gidiyorum. Ee, orada tekrar görüşürüz zaten, son halinde görürüz. Biz hazırız, gidiyoruz. Kapıyı aç. Açamadım bir türlü kapıyı. Arkadaşlar hava buz gibi. O yüzden arabayla gideceğiz. Yürüyemem. Mesafe yakın ama yürüyemeyiz. Hava buz gibi. Ay, yorulduk. Ama geldik. Ay, elimde dolu. Kapı. Al, anahtarımızı düşürdük çakıl. Dur. Kapı. Melek Hanım kapıyı açtı. Melek. Saçını çekmiyorum şu an. Ay. Geldik. Yürü çakıl. Yürü. Arkadaşlar Melek bu halı üstünü yeni almış. Aynısından ben de alacağım şimdi. Ay. Pamuk arkadaşın geldi aşkım. Siz burada uslu uslu oynayın, tamam? Tamam. Bir tane vişne suyu aldık. Muz getirdim. Bir de şu jelleri biliyor musunuz? Yağmur mu yağıyor ya? Şu jellerden aldım.
Hemen oynamaya başladılar.
He, alışıklar ya. Şöyle. Tatları da çok güzel. Daha önce almıştık. Tanesi elli kuruş. Biraz pahalı yalnız. Melek Hanım'ı da göstereyim size. Nasılsın Melek Hanım?
İyiyim.
Hamilelik nasıl gidiyor hastaneden sonra evde olmak?
Keşke hastanede mi kalsaymış. <laughs>
<laughs> Niye kız hastaneden çıkayım diye kendini parçaladın?
İyi ya, güzel güzel. Yine mi bunlardan aldım?
Güzel değil mi? He, çok güzel. Bu morun tadına bir baksana.
Mm-mm.
Allah aşkına aç bir bak. Çok güzel bir tadı var. Bir dene.
Cins cins.
Göbüşe bakayım. Ay Melek. Daha yeni yeni çıkıyor biliyor musun? Daha doğurmamalısın ama ya. Daha bizimle. Kız çok güzel. Niye öyle kırış kırış oldun?
Vallahi ben bunları sevemedim.
<laughs> Durmuş yer. Ben yegenime geldim, yegenime. Aa Melek sanki karnın yukarıya çıkmış gibi biliyor musun? Önceye nazaran ya da büyüdüğü için artık ha.
Büyüdüğü içindir.
Hareket ediyor mu şu an?
Mm-mm.
Aa. Hadi içeri gidelim. Bak vişne suyu aldım. Vişne suyu kan yapar diye. Şunları da götürelim. Gideyim bakayım kocam ne yapıyor.
Neyse dur videonun diğer kısmında söyleyeceğim. Arkadaşlar bugün işten geldim. Babam iş yerine geldi. Babamgile birkaç gündür gitmiyorum biliyor musunuz? İş sonrasında bağlama kursuna falan gidiyorum ya. Ondan dolayı hiç babamgile gitmeye fırsatım olmuyor. Geç oluyor daha doğrusu. Babamgil de çiftçi biliyorsunuz. Tarlayla uğraştıkları için erkenden uyuyorlar. Yani dokuz demeden uyuyor onlar. O yüzden ben de kurstan zaten dokuz gibi anca gelebiliyorum. Ee, demem o ki bugün babam dedi eve geleceksin. Ee, hamile olan varsa hakkınızı helal edin. Ee, balık yapmış. Ben de balığı çok severim. Gerçekten çok severim. O yüzden babamgile gidiyorum. Şimdi birkaç bir şeyler aldım. Babam almamıştır büyük ihtimalle. Meyve suyu aldım. Balığın yanına turp aldım. Turp vardır ama ben gene de aldım. Ee, birkaç bir şeyler aldım. Ekmek vesaire o tür şeyleri aldım. Şimdi babamgile gideceğiz ama Emir bana bir sürpriz yapmış arkadaşlar. Bayağıdır istediğim bir şey. Size de videonun başında gösterdim. Görüyor musunuz kolyemi? Emir bana kolye almış. Sağ olsun, teşekkür ederim canım kocam. Şöyle göstereyim. Bir de nazar boncuklu. Kesesine bereket kocamın inşallah. Onu söyleyeyim dedim size. Rabbim herkese nasip etsin inşallah. Böyle bir eş, düşünceli bir koca. Ee, öyle işte, neyse babamgile gideyim de gene oralarda görüşürüz. Ben e, Çakıl evde canım çok sıkılıyor. Gel anneciğim bak merhaba de ya, seni bayağıdır dövmüyorlar. Tabii gel bir. Görüyor musunuz arkadaşlar Çakıl'ımı benim? Onu da götüreceğiz. O da dedesine gidecek. Dedesini özlemiş. Babam da huylanıyor kediden. Köpek olsa çok seviyor da kediden huylanıyor biraz ama alışacaklar. Yapacak bir şey yok. Onun kızı kedi seviyor ve kedi besliyor. Değil mi Çakıl? Değil mi annem? Biz gidelim aç karnımızı doyuralım. Dede bizi doyursun.
Kafayı.
Sofra hazır. Kerim Bey. Anam gel seradan gelmiş.
Yorgunum ta, banyo bile yapmadım. Kusura bakma köylü karısı.
Yavru da var yavru. Yiyebilecek varsa gelsin yavruyu.
Acı değilmiş.
Yok canım.
Hı hı.
Ne acı biber, cimri biber.
Acı acı olsun.
Acı değil.
Bir zaman ki getirdiğin cimri biber bak bu bir.
Acı lan. Acı vallahi.
Yirmi.
Ya ucundan ısırsana bir ya.
Bu saate kadar inanmaz.
Niye inanma? Bu da bu senenin zeytini. Ben kendime şöyle birkaç çatal alayım.
Ama benim de benim çatalım bana çatal.
Ha? Çakıl nerede Kerim?
Onun arkasına geçiyor.
Çakıl ilk defa geliyor ya, korkuyor.
Ne ağacı var televizyonun altında.
Çakıl. O evi tanıyor şu an, evi. Yemeğimizi yedik. Diyetteyim ben güya. Ama babam bile geldiğim zaman diyet miyet kalmıyor. Kavun kesiyorum. Kavun kendi seramızdan biliyorsunuz. Ama ben serayı hiç göstermedim değil mi Kerim onlara? Hiç göstermedim değil mi? Şöyle kavun kesiyorum da şeyi de göstereceğim, dur bekle. Elma yıkanmadı ha. Elma yıkanacak. Şunu da keseyim de bekle.
Şu kavundan. Sarı kavun değil bu. Biz normalde ha, güzlük kavun, bir de yayla kavunu deriz biz buna.
Güzlük.
O kavundan arkadaşlar. Kavun bitti. Elmayı yıkayacağım. Şunu biliyor musunuz? Buna ne deniyordu Kerim be? Gebik mi?
Üzüm. Yok üzüm değil lan.
Ne üzümü? İncir. İncir şuraya getir. Şuraya getir, göstereceğim yakından. Arkadaşlar bu kurutulmuş incir. Yani biz buna gebik diyen de var. E, incir diyen de var. Yemiş diyen de var. Kuru yemiş. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama bestel yaparlar bizde normalde bunu böyle yazın böyle incir zamanı kurutuyoruz. Böyle de kışın yiyoruz. Çok güzel oluyor. Bu tatlı oluyor zaten kurutulmuş incir. Şunları da ben yıkayayım. Ondan sonra gene bir yerlerde görüşürüz. Babam çakılla uğraşıyor içeride. Oğlum buraya gel, oğlum şuraya gel. Kafayı yiyorlar şimdi. Ben şunları hazırlayayım, gene içeride bir yerde görüşürüz. Kerim'i ifşalayalım. Hadi al. Onları al Kerim. Bıçakları şunun içine koy. Elmanın içine koy. Şurada da muz var arkadaşlar şeyin içinde. Kerim şunu niye dolaba koymadın? Al bunu dolaba koy. Burada muz var arkadaşlar. Bunu bizim seranın yanında muz serası var. Yan komşu yani. Ee, yani onlardan falan getiriyorlar. Babamgil böyle sararsın diye üstünü kapatmışlar. Mısır falan var burada. Ama haşlanmamış daha. Şöyle hatta şurada da bir kasa salatalık var. Taze taze çiçeği burnunda. Ama annem bana götür diyor da ben evde tek olduğum için yemediğim için götürmüyorum. Ne yapalım, mısır mı kavur dedi annem. Mısır mı patlatacağız? He? Yiyesileri varsa patlatalım. Bugün işten erken çıkacağım. Niye erken çıkacağım? Size söyledim mi bilmiyorum. Televizyon aldık. Arkadaşlar evimizin televizyonu yoktu biliyorsunuz. Ee, televizyonu aldım. Ee, ama markası Toshiba. Ee, iyi mi değil mi bilmiyorum ama yorumlara baktığım zaman herkes memnun. Gayet memnun olduklarını söylediler. elli inç televizyon aldım. yüz yirmi altı ekran. Bizim odamız, oturma odamız büyük olduğu için anca yeterli diye düşündüm. Ee, bunun e, yüz altı ekranı da vardı. Çok çok küçüktü. O yüzden almadım. Şimdi beni e, bayiden aradılar, Vestel'den. Kurulum için gelecekler. Televizyonu bu arada Migros'tan alacaktım arkadaşlar. Aynı televizyon A yüz bire de gelmiş. Fiyatı da aynı beş bin dört yüz doksan dokuz lira. Migros'ta da aynı şekilde. E, A yüz bir'de de aynı şekilde. Fakat çalıştığım için A yüz birdeki A yüz bir bize çok yakın biliyorsunuz. Köyümüze çok yakın. Hemen iki dakika iş yerinden gittim. Hemen aldım geldim. Şimdi beni bayiden aradılar. Geliyorlarmış. Benim hemen çıkmam lazım. Fadıl abiden para alıp hemen çıkıyorum.
Kahve yapalım, adamlara ayıp olur. Evet, herkesi yolladım. Adamlar gitti. Televizyon son halini çekemedim. Ama diğer videomda çekerim. Bu videomu tamamlamak istedim. Çünkü bir an önce kaç gündür video atmıyorum size. Bu arada ruh gibiyim, farkında mısınız? Makyaj yapmadım. O yüzden biraz ruh gibiyim. Bugün e, hiçbir şey yapmak istemedim. İçimden yani böyle bir makyaj yapayım, bir şey yapayım. İşe gelirken hiçbir hevesim yoktu. Ondan dolayı yapmadım. Da tele, telefon parlıyor ya. Bunu nasıl kesebilirim? Şöyle iyi sanırım ya. Biraz daha iyi. Marketteydim bugün. Ee, aşırı derecede zam var arkadaşlar. Dolar düştü vesaire vesaire diyorlar da e, zamlar durmuyor yani. Her şeye yüzde yüz zam konuldu. Sonra diyorlar ki petrol marketi zamlı. Ben bir de insaf yaptım. İnanın ki petrol piyasasından çok çok aşağıda, yani normal e, bakkal fiyatında satıyoruz şu an. O şekilde ayarladım. Çünkü gönlüm el vermedi. altı liralık olan şey on iki lira oldu. Küçük teneke kola var ya, iki yüz milimlik, üç T L'den altı T L'ye çıktı bir anda. O yüzden her şey çok kötü. O yüzden şey yapmadım. İşlerim bitmek bilmedi bu sefer. Neyse ee, arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, arkadaşlar bana destek olmak amaçlı kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Arada gelip gidenler de oluyor, susabiliyorum. Ee, destek olursanız çok ama çok sevinirim. Orada kalmıştım. Bol yorum yaparsanız büyük harflerle emojisiz bir şekilde çok sevinirim. Bu arada Meleğin durumu iyi. Şu an evde, son halinde size belirtmek isterim. Perşembe günü yani e, yarından sonra e, kontrolü var tekrar. Her şey yolundaysa biraz daha bekletecekler yani. Her şey iyi, iyi durumda şu an. Sizler bize dua ederseniz çok seviniriz. Hepiniz Allah'a emanet olun.